Nova Prospect'ten tüm herkese selam arkadaşlar. Bugün Smallville'de bir adam öldüreceğiz. Adamı dağdan gördük. Şimdi adamı izleyeceğiz. Kimse görüyor mu?
Ben
En son kesin yok.
Ben gördüm.
Tamam.
nerede tam olarak nerede?
Kilisenin içinde.
Aynen ki gördüm, şimdi gördüm.
Tamam.
Fakir geziyor kilisede.
Sakın böyle herkes pussun.
Aha elinde ne var lan onun? Öcünü almaya geliyor. Şey var, kazma var galiba.
Ağzıma. Abi gördüm, bat var, bat.
Bat mı var?
Aynen.
Beyzbol oynamaya gelmiş.
Bir sıkarla oyun yapayım onu. Bir halay çektirelim, ayağına sıkalım.
Dur arkadan zombi gelmesin.
Tabancayla mı sıksam lan?
Ne yapıyor lan, nereye gitti adam?
Adam kayboldu.
Adam orada bir yerde.
Arabanın orada bir şeyler yapıyor ama. Jak girişine abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Önce no, önce no.
Aha aha arabanın üstüne çıktı.
Ay.
Tamam saklan saklan.
Aha beni gördü.
Bu adam bir yere gelecek.
Adam duruyor. Adam böyle bir tüyleri diken diken oldu. Böyle bir şüphelendi. Karakola gidiyor. Bak bak bak. Buradan bir koy.
Çabuk çabuk yak, herkes yaklaşsın bu sırada.
Dur dur. Bak içeri girdiği an karakola depar. Depar.
Girdi girdi.
Depar abi.
Bir adam, ah gelin.
Onurcan hemen öldürme. Hemen öldürme. Zıbank diye öldürme. Bekle. Evet sayın seyirciler şu an.
Lan durun, ayak sesi yapmayın sayın seyirciler.
Yapmayın yapmayın.
Nerede lan adam?
Şeyde, hapishanenin orada herhalde büyük ihtimal.
Neyse siz öldürün oğlum. Ben tag oldum zaten. Kaç?
Tamam.
15 kişi var şu an serverda. Dikkatli olun diyeceğim.
Al onu ya. Onur.
Vur Onur ya.
Tamam.
Dur lan dur.
Adam wrestling bak, kuyu çekecek herhalde.
Gidip öldüreceğim şimdi ha. Öküz beni gördü. Neredesin sen?
Ya mal mısın oğlum ya? Adam öldürecek Onur'u ha. Vurdu bir tane. Aha, aha.
Ananı sikeyim.
Öldürdü. Mal.
Ne diyeceksin sen buna?
Mal.
Aa, anakondalı var şeyde, dağda.
Ah. Harbi mi?
Mermisinin dağdan anakondalı geliyor.
Ah.
Gerizekalı.
<laughs> Öldü ya, al işte ya.
Mal.
Duvara takıldım.
Ya bırak git. Oynama bu oyunu. Hani dağdaki nerede acaba?
Sıktı oradan varla. Mermisi önüme fışkırdı. Piu diye.
<laughs> Duvara takıldım anasını satayım. Oha, adam deputuymuş beyler.
Deputy'ymiş işte. Onu öldürseydin zaten taksan şey olacaktın, baba olacaktın.
İyi ki öldürmemişim lan.
Neyse arkadaşlar, <laughs> Onurcan'ın vefatını gördünüz. Şöyle zoom yapalım, zoom, zoom.
Ben hemen geliyorum, bekleyin diğer çarla.
Hadi bay bay arkadaşlar, görüşürüz.